Herkese yeniden merhabalar. Bugün sizlerle beraber İsveçli ve Danimarkalı genç yetenekleri incelemeye çalışacağız. Başlamadan önce çok ufak bir duyuru da yapacağım. Biliyorum bu sıralar çok fazla duyuru yapmaya başladım. Canınızı da sıkmak istemiyorum. Bir süre evden uzak olacağım ve bir takım videolar biriktirdim burada. Kademe kademe yayınlamaya çalışacağım. Topluluk üzerinden de bu güncellemeleri sizlerle paylaşmaya devam ediyorum. Yakında herkesin izleyebileceği, herkesin faydalanabileceği bir parma kariyeri gelecek ve hemen akabinde de sadece katıl üyelerine özel Altın Ordu kariyerleri gelecek. Bu şekil bir formatı yapmamın sebebi de destek olan arkadaşlara bir şekilde karşılık verebilmek. E, tamamıyla amacım bu, bilginiz olsun. Katıl üyeleri iki kariyerde de çıkan Newgenlere kendi isim ve soy isimleri tabii ki gerçek olmak kaydıyla verebilirler. Bilginiz olsun deyip hemen videoya devam ediyoruz. Şimdi İsveçli ve Danimarkalı olan yirmi iki adet oyuncudan bahsediyorum. Yine birçok mevkide oynayabilen genç, potansiyelli, tabii profillere göre de bedelleri değişebilen oyuncu grubumuz var. İçlerinden yine farklı isimleri incelemeye çalışacağım. İlk isimle başlayalım. Zidan Sertdemir. Aslında ismi vesilesiyle de herkesin dikkatini çeken bir oyuncu Football Manager yirmi ikide. Özellikle yerli Türk Futbol Menajer oyuncularının bilmediği bir oyuncu olduğunu düşünmüyorum. Profili itibariyle gayet iyi bir oyuncuya ve iyi bir potansiyele sahip olduğunu görebiliyoruz. Teknik, zihinsel ve fiziksel kapasitesi ilk aşamada yeterli olarak gözüken on altı yaşındaki Danimarkalı futbolcunun azimli kişiliği var. Hem sol ayağını hem de sağ ayağını kullanabilen önemli bir futbolcu. Profiline ilk baktığımızda aslında dikkatimizi çeken tek bir parametre var. O da kararlılığının on altı olması. on altı yaşında on altı kararlılık ile bu profili geliştirmemek için hiçbir sebep yok. Her şey aslında bize bağlı. Dolayısıyla bizim kullandığımız teknik personele de bağlı. Biliyorsunuz bir oyuncuyu geliştirirken sadece sizin çabalarınız yeterli değil, aynı zamanda takımda kullandığınız teknik personelin çabaları da güzel olması gerekiyor. Ek bilgiyi de verdikten sonra tekrar Zidane'a dönecek olursak, teknik olarak ben on altı yaşındaki bir futbolcudan tam olarak bu profili beklerdim açıkçası ve Zidane bu bağlamda büyük bir avantaj getiriyor diyebiliriz. Zihinsel olarak yine kritik eksiklikleri var. Soğukkanlılık, önsezi ve karar alma bu bağlamda bizleri biraz üzüyor ama bunlar kötü parametreler değil. Yani dokuz on seviyelerinde gidiyorlar ve geliştirmeye gerçekten de açık olan özellikler. Fiziksel olarak bir Türk oyuncusunun aslında oyunda sürekli olarak geldiği şeklinde gelmiş. Mesela ne zaman kendi kariyerlerimde bir New Gen çıktığını görsem sürekli olarak Türkiye'deki oyuncularda özellikle fiziksel kapasitelerinin oldukça eksik olduğunu gözlemliyorum. Zidane'da da biraz bu durum nüksetmiş durumda ama tabii ki yine iyi olan özellikleri var. Burada mesela en çok dikkat edeceğimiz şey forvet arkasında oynayabilen bir oyuncunun on bir on bir hız ve hızlanmaya sahip olması. Biliyorsunuz hız adı üstünde hızı, hızlanma ise hıza ne kadar sürede ulaşabileceğini Belirleyen bir özellik. Artı olarak çeviklik ve vücut zindeliği parametrelerimiz iyi durumda. Bu da sağlıklı ve iyi bir fiziksel kapasiteye sahip olacağını gösteriyor oyuncumuzun. Boy avantajımız var. bir seksen iki boy bizim için gayet yeterli ve tabii ki de dünya yıldızı olabilecek bence bir potansiyel var bu oyuncuda. Zidan Sertdemir'i almaya kalktığınız zaman Bayer Leverkusen'den on buçuk milyon euroya oyuncuyu takıma kazandırabilirsiniz. Ben kendisinin bu paraları hak ettiğini düşünüyorum. Zira profilini gerçekten çok fazla beğendim. Listemizin ikinci oyuncusuyla birlikteyiz. Williot Swedberg'den bahsediyoruz. on yedi yaşındaki İsveçli oyuncu gerçekten çok fazla beğenebileceğiniz tipte bir oyuncu. Teknik, fiziksel ve zihinsel kapasitesi olabildiğince iyi seviyelerde. Yani on yedi yaşında bir futbolcunun bu profilde olması gerçekten bulunmaz bir maden değerinde. Oyuncumuzun kişiliği örnek teşkil eden olarak gözüküyor. Yani bu her oyuncuda olabilecek bir şey değil. Bunun altını özellikle çizmek istiyorum. Tekrar ediyorum, on yedi yaşında bir oyuncu kişiliği örnek teşkil ediyor. Orijin ayağı sağ ayak ama sol ayağını da kullanabiliyor. Hem defansif orta sahada hem merkez orta sahada hem de forvet arkasında ofansif orta saha olarak değerlendirebileceğiniz Williot'un sanırım anlatmaya gerek olmayacak kadar güzel bir profili var. Profiline odaklandığımız zaman ilk bakışta eksiklikler çok net belli. Güç kazanması gereken bir özellik. Agresiflik bir iki tık daha artarsa çok daha iyi olur. Ve tabii ki de kullanacağımız mevkiye göre de top kapma, markaj yapma özelliklerini de geliştirirsek üst düzey bir oyuncu olması için her şeyi bence yapmış olabiliriz. Tabii orta sahada iki yönlü orta saha, savaşçı orta saha gibi özellikleri kullanacaksanız mesela iki yönlü için biraz bitiricilik katmak, teknik kapasitesini arttırmak gerekirken savaşçı orta saha için biraz daha zihinsel ve fiziksel kapasitesini arttırmamız gerekiyor. Bu bağlamda oyuncuyu hangi mevkide geliştireceğinize göre geleceğine de yön vermeniz gerekiyor. Açıkçası ben böyle bir oyuncu asla kaçırmak istemem. Piyasa değerinin de uygun maliyetlerde olduğunu gördüğüm bu oyuncuyu bence kesinlikle ama kesinlikle takımınıza kazandırmalısınız. Williot'u takıma kazandırmak isterseniz eğer takımından iki nokta dokuz milyon euroya kendisini alabilirsiniz ki böyle bir profili iki nokta dokuz milyon euroya alabilmek büyük bir ayrıcalık, büyük bir lüks. Listemizin üçüncü oyuncusu ve bir diğer Danimarkalı oyuncu olan on sekiz yaşındaki Victor Kristiansen'e bakıyoruz. on sekiz yaşında sol ayağını çok kuvvetli bir şekilde kullanabilen, sağ ayağı da orta seviyelerde olan Victor on beş kararlılığa sahip ve inanılmaz bir profili var. Kişiliği heyecanlı olan futbolcumuzun teknik, zihinsel ve fiziksel olarak çok üst seviyelerde olduğunu belirtmemiz lazım. on sekiz yaşındaki bir futbolcuya göre, özellikle bek ve kanat bek oynayan bir futbolcuya göre hiç de boş veremeyeceğimiz kapasitesi var kendisinin. Özellikle zihinsel ve fiziksel olarak belli bir seviyede olan oyuncuyu geliştirmek sizin için hiç de zor olmayacaktır. Bu oyuncunun bir tane de gizli bir avantajı var. O da tabii ki de boy avantajı. Özellikle kanatlardan oynayan takımlara karşı inanılmaz bir üstünlük sağlayacaksınız. Ama tabii biraz zaafları da var. Yani Victor'u aslında objektif bir şekilde değerlendirdiğimiz zaman biraz daha ofans bir bek olduğunu görüyoruz. Biraz daha defansif anlamda takımına yararlı olabilmesi, defansif zafiyetlerinden kurtulabilmesi için markaj ve top kapma özelliklerinin muhakkak arttırılması gerekiyor. Ama tabii burada hiç endişeniz olmasın. Başta da söylediğim gibi güzel bir teknik ekiple sizin tedrisatınızdan geçtikten sonra bu eksiklikleri çok hızlı bir şekilde kapatabilirsiniz. Zihinsel olarak da mesela geliştirmesi gereken bir diğer özelliği de pozisyon alma özelliği. Özellikle geçiş oyunlarında takım savunması yapıldığı zamanlarda pozisyon almanın çok büyük önemi var. Çünkü pozisyon alma bir oyuncunun topa ne zaman müdahale edeceğinden nerede duracağına kadar etki eden ve diğer parametrelerle ilişkili olan çok önemli bir özellik. Toplayacak olursak pozisyon alma, markaj, agresiflik, cesaret ve biraz daha teknik kapasitesi arttığı zaman bence elinizde uzun vadede kullanabileceğiniz ve ileride çok ciddi rakamlar kazanabileceğiniz on sekiz yaşında on beş kararlılığına sahip olan önemli bir Danimarkalı futbolcu olacak. Victor transfer etmek istediğiniz zaman ne yazık ki Kopenhag'ın dokuz buçuk milyon euro gibi bir bedel istiyor. Ya bu bedel çok mu? Tabii ki de göreceli. Yani kimine çok gelebilir, kimine iyi gelebilir ama bana soracak olursanız bu profilde, bu potansiyelde bir oyuncu için bence çok değil. Her Avrupa kulübünde ciddi bir yetenek olarak alınabilir. Yetenekleri geliştirilebilir ve dünya futboluna kazandırılabilir. Türkiye'ye almak biraz zor olacaktır ama bu bedelleri hak edebilecek bir oyuncu olduğunu da tekrar ve tekrar belirtmek istiyorum. Bu videoda inceleyeceğimiz son isimle birlikteyiz. İsviçreli Nils Fröling yirmi bir yaşında, dengeli kişiliğe sahip olan ve oyun karakteristiğinde sol kanattan içe kat eden özelliği bulunan önemli bir oyuncu bana kalırsa. on dört kararlılığa sahip olan genç futbolcumuzun teknik ve zihinsel kapasitesinde bir takım eksiklikler olduğunu ben de görebiliyorum. Fiziksel olarak gayet yeterli duruyor. En azından Türkiye Ligi ve benzeri ligler için başlangıç paketi olarak bence bu oyuncuyu düşünebiliriz. Fakat kararlılığının on dört yaşının yirmi bir olması en az yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört yaşlarına kadar bu profili iyileştirebileceğimiz anlamına da geliyor açıkçası. Bu oyuncuyu özellikle uygun maliyetleri ve güzel profiliyle tercih ettim. Tabii ki bazılarına göre profili çok yetersiz olabilir, hiç alınmayacak bir oyuncu olarak gözükebilir ama listede açıkçası alt liglerde mücadele eden veya bütçe problemi çeken Football Manager oyuncuları için de en az bir oyuncuya yer vermek istedim. Bu bağlamda da Fröling'i tercih ettim. Kanat ve forvet rollerinde oynayabilen Fröling teknik kapasitesinin yetersizliğinden ötürü bence kanat destek ya da kanat hücum rollerinde oynatılmamalı. Çünkü kendisinin orta yapma, pas ve vizyon gibi çok kritik parametreleri eksik. Bu bağlamda da kanat rolünü yerine getiremeyeceği için kanat forvet rolünü kullanması çok daha mantıklı olur. Sol kanatta sağ ayağının çok kuvvetli bir şekilde kullanabildiğini görebildiğimiz oyuncuyu sol kanatta ters ayaklı kanat forvet olarak kullanmak bence size uzun vadede fayda getirecektir. Kişiliğinin dengeli olabilmesi bir tık negatif gibi gözükse de ben dengeli birçok futbolcunun da çok yüksek profillere eriştiğine şahit oldum. Sadece bu oyuncu için teknik ve zihinsel kapasitesinde bir takım geliştirmeler, iyileştirmeler yapmamız onun için bence kafi olacaktır. Yani en azından fiyat performans ürünü olarak değerlendirebilir ve bence bu oyuncudan güzel bir verim alabiliriz diye düşünüyorum. Özellikle duran top dönüşlerinde, pozisyon geçişlerinde ve karambollerde uzaktan şut parametresinin iyi olması, uzun taçlar kullanabilmesi de onun bu tarz oyun geçişlerinde iyi bir potansiyele sahip olduğunu bizlere gösterebiliyor. Yani futbol menajer oynarken bazı detayları atlayabiliyoruz. Bunu ben de zaman zaman yapabiliyorum ama oyuncu tercih ederken takımda mesela uzaktan taç atışı yapabilen bir oyuncunun da olması gerekiyor. Yani bunları es geçemeyiz. Mesela keza orta sahaları tercih ederken muhakkak serbest vuruş kullanmasını bilen bir oyuncuyu takıma kazandırmamız gerekiyor. Tabii bu oyuncu için biz uzun taç parametresini dikkate alıyoruz. Oyuncumuzun bir seksen birlik bir boy avantajı da var. Bu yine duran toplarda onun tehlikeli bir isim olabileceğini bizlere gösteriyor. Son bir dikkat edeceğimiz parametre var. O da özel yetenek parametresi ne yazık ki. Şimdi demiştik ki ters ayaklı kanat veya kanat forvet olarak değerlendirebiliriz ama bu oyuncular rolleri gereği içeriye kat eden ve adam eksiltmeye çalışan roller olduğu için özel yetenek parametresi direkt olarak devreye girecek ve sekiz olduğu için de çok büyük sıkıntılarla karşılaşabileceksiniz. Özellikle büyük takımlara oynarken, özellikle kaliteli beklere karşı oynarken. Bu bağlamda oyuncuyu aldıktan sonra ilk değerlendirmemiz gereken yeteneği özel yetenek olmalı, bilginiz olsun. Nils Fröling'i takıma katmak istediğiniz zaman sadece yedi yüz elli bin euro vermeniz yeterli oluyor. Bence bir Anadolu kulübünü alıp yirmi bir yaşında mesela bu oyuncuyu üç dört sene sözleşme yapıp iyice geliştirip gol ve asist katkısı aldıktan sonra özellikle İstanbul kulüplerine veya Avrupa'ya bu oyuncuyu gönderebilirsiniz ve iyi de bir kar elde edeceğinizi umuyorum. Her şeyin yerli yerine oturması için de sizin oyuncunun gelişimine Özel bir ilgiyle yaklaşmanız gerekiyor. Evet, bugün sizlerle beraber dört beş adet oyuncuyu incelemeye çalıştık. Enine boyuna tartışmaya çalıştık. Hepsi benim nacizane kendi görüşlerimdi. Sizler de yorumlarda kendi görüşlerinizi belirtebilir, beni destekleyebilir ya da yapıcı olmak kaydıyla eleştirilerde bulunabilirsiniz. yirmi iki kişinin bulunduğu İsveç ve Danimarkalı futbolcularımızın tabii ki de hepsi bunlarla bitmiyor. Aralarında çok pahalı, çok ucuz olan oyuncular da var. Hepsini incelemek için her zamanki gibi yeterli vaktimiz yok ama siz bu listeyi yine her zamanki gibi yorumlar kısmından, açıklama kısmından, Discord'dan ya da Steam atölyesinden edinebilir ve kendi çıkarımlarınızı yapabilirsiniz. Umarım buraya kadar keyif aldığınız, eğlendiğiniz dakikalar geride kalmıştır. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın.